Dişe diş, kana kan, intikam intikam. Dişe diş, kana kan, intikam intikam. Dişe diş, kana kan, intikam intikam.
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Bozkurtlar burada, P K K nerede?
Bozkurtlar burada, P K K nerede? Bozkurtlar burada, P K K nerede? İmralı basılsın, Apo piçi asılsın. İmralı basılsın, Apo piçi asılsın.
Apo'nun piçleri yıldıramaz bizleri.
Apo'nun piçleri yıldıramaz bizleri. Apo'nun piçleri yıldıramaz bizleri.
Dişe diş, kana kan,
Dişe diş, kana kan, intikam, intikam. Dişe diş, kana kan, intikam, intikam.
Hepimiz Türk'üz, hepimiz Fırat.
Hepimiz Türk'üz, hepimiz Fırat.
Hepimiz.
Ege Üniversitesi Teşkilat Başkanımızın şehadetine binaen basın açıklamamızdır. Çözüm adı verilen ihanet süreci bu defa Ege Üniversitesi'nde etkisini göstermiştir. Üniversite kampüslerini terör örgütü kamplarına çeviren eli kanlı teröristler söz konusu üniversiteyi adeta üssü olarak kullanmaya başlamışlardır. Üç günden beri kampüste kargaşa çıkartan kanı bozuk hainler dün ülkücü öğrencilere saldırarak Fırat Çakıroğlu isimli gönüldaşımızı bıçaklı saldırıyla yaralamışlardır. Uğradığı bıçaklı saldırı sonucunda yaralanan ülküdaşımız bölücü canavarların olay yerine gelen ambulansı engellemesi sonucu şehit düşmüştür. Çözüm adı altında başlatılan yıkım süreci emarelerini göstermeye devam etmektedir. Şımartılan, her türlü küstahlığına göz yumulan bölücü terör örgütü şehirlerde, sokaklarda, okullarda kin kusmaya devam etmektedir. Analar ağlamasın sloganıyla başlatılan bu süreç çözümün değil yalnızca çözülmenin başlangıcı olmuştur. Bu süreçten bölücüler daima karlı çıkmış, imtiyazlar koparmış ve başta İmralı'daki bebek katili olmak üzere teröristler adeta masumlaştırılmıştır. Hukuk çiğnenmiş, adalet ise artık sarsılmıştır. Gerek daha önce yaptığımız basın açıklamaları, gerekse yüz yüze görüşmelerimizde devletin yetkili organlarını üniversitemizde, şehirlerde yuvalanan bölücü yapılanmalarla ilgili göreve davet etmiş olmamıza rağmen bu konuda hiçbir önlem alınmamıştır, alınmamaktadır. Öğrencilikle ve insanlıkla hiçbir ilgisi bulunmayan caniler güruhu üniversitelerde delici, kesici ve hatta ateşli silahlarla ellerini kollarını sallayarak dolaşmaktadırlar. Bu taviz sürecinden yüz bulan şeref yoksunu bölücüler milliyetçi, ülkücü gençliği hedef almaktadır.
Bu vesileyle devlet erkanına seslenmek istiyoruz. Elim saldırıyı gerçekleştirenlerin bulunup en ağır şekilde cezalandırılması hükümetin namus borcudur. Ülkücü hareket, şehit kardeşlerinin davasının daima takipçisi olacaktır. Süleyman Özgen ağabeye benzer bir şekilde hakka yürüyen kardeşimizin anısı tıpkı diğer şehitlerimizdeki gibi sonsuza dek yaşatılacak ve acısı her daim yüreğimizde olacaktır. Bu kahpe saldırının derhal aydınlatılması, bedbaht faillerin hemen, hemen bulunması gerekmektedir. Ülkücüler bıçak kemiğe dayanmış, içimizde kanlarımızı akıttığımız bardak ise taşmıştır. Bu kahpeliği asla ve asla unutmayacağız. Terör örgütü uzantılarına sözde mahkeme kurduracak kadar yüz veren kampüslerin terör kampı haline gelmesine izin verenler ilelebet terör örgütü ile aynı damgayı taşıyacaklardır. Türk milletinin öfkesinden kurtulamayacaklardır. İktidardan aldığı tavizler ve ülküdaşlarımıza saldırma cüretini gösteren hainler, Türk milliyetçilerinin tavizsiz duruşu karşısında şüphesiz hüsrana uğrayacaklardır. Ülkücü hareket dün nasıl küresel güçlerin sömürü düzenine izin vermediyse, bugün bu güçlerin taşeronluğunu yapan terör örgütünün ve mevcut iktidarın bölme projelerine geçit vermeyecektir. Türk milleti bu elim hadisenin acısını içine atmayacak, hesabını eli kanlı canilerden ve ihanet ortaklarından mutlaka soracaktır. Tarihi şehitlerle dolu ve şanlı geçmişe sahip olan ülkücü hareket safları daha da sıklaştırarak kutlu yürüyüşüne devam edecektir. Şunu herkes iyi bilsin ki siz vatana ihanet etmekten vazgeçmedikçe biz canımızı vermekten vazgeçmeyeceğiz. Şehadet şerbetini içerek şehitler kervanına katılan yiğit ülküdaşım Fırat Çakıroğlu kardeşimize Cenab-ı Allah'tan rahmet, ailesine ve camiamıza sabırlar diliyorum. Yüce Allah'tan aziz şehidimiz Fırat kardeşim gibi bize de şehitlik mertebesini nasip etsin. Allah yar ve yardımcımız olsun.